Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Roblox bölümü çekeceğim. Eğer hazırsanız hemen geçelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen şimdi videoyu izlemeden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bugün Big Brain Simulator oynayacağız. Hemen oyunumu size anlatıyorum. Oyunumuzun amacı arkadaşlar, kitap okuyaraktan kafamızı büyütüyoruz. Beynimiz büyüyor. Hemen göstereyim. Oynarken de anlarsınız zaten. Ben kendimi şuraya alacağım. Evet. Ben bu kadar olmuştum daha öncesinde. Bir dakika. Şimdi bunları bir sell yapalım. Sell alanımız nerede? Çok büyük olduğum için hiçbir şey gözükmüyor doğru düzgün. Bir dakika. Ay böyle de oynaması çok zor. Bakın bu şekilde zıpladığımızda da yukarıya havalanıyoruz. Gerçekten ben oyuna yani bayıldım. Çok hoşuma gitti oyun. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen aşağı ineyim. Kafanız ne kadar, bakın şimdi buraya geldik mesela. Yine zıpladık. Ben biraz da sizi aşağıya tanıtmak istiyorum da bir inebilirsek. Şuradan. Ay, umarım aşağı ineriz bugün. Çok uzun sürdü. Ay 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 düşeceğim aşağı. Hı, düştük. Ay bir şunu sell bölümüne götürebilsem. Evet. Şimdi şunu büyütüyoruz. Bakın ben buyum arkadaşlar. Şimdi buradan kitap okumaya basıyorum ve basaraktan yine küçültüyorum. Evet. Bu şekilde kasıyoruz. Ve arkadaşlar solda gördüğünüz üzere beyin ve altın işareti var. Oradan paramı görebiliyorsunuz ve benim beyin kapasitemi görebiliyorsunuz. Bakın her bastığımda hemen bunları sell yapalım. Bu sefer de paramız arttı gördüğünüz üzere. Buradan da kitap satın alabiliyoruz. Bir dakika. Bizim hedefimiz şu anda bu. Bunu almaya çalışacağız. Bakalım bu bölümde alabilecek miyiz? Exit diyoruz. Yani bu şekilde. Ayrıca bir dakika. Sell yapıp şurayı da göstereceğim. Hı. Buradan da buradan I Q aldık. I Q.
Yine burada biraz kasalım. Bakın görüyorsunuz yukarısı. Şöyle yapacağım. Ay yapamadım. Aa, kızdım. <sighs> Sinirlendim. Şimdi burada yukarıya çıktığımızda görüyorsunuz. Kafam küçük olduğu için çok fazla yukarıya çıkamıyorum. Şimdi bekliyoruz. Biraz burada kitap okuyalım. Basıp duracağız böyle. Bir tane daha adam geldi yanımıza. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Ayrıca kitap aldığımızda I Q, I Q, <laughs> e, vermesi daha da artıyor. Mesela bastığımda görüyorsunuz bu yirmi beş K veriyor, yirmi beş bin veriyor. Ama mesela ilk şeyimizde, e, ilk kitabımda benim. Tabii ki de ben size oyunu tanıtmak için biraz oynadım. E, ilk kitabımda mesela bin falan veriyordu. Sonra on bin, yirmi beş bin falan filan. Yani bu şekilde oyunda gelişiyoruz bakalım. Daha yukarısı var. Onlara ulaşabilir miyiz bilmiyorum. Bir daha basalım. Evet. iki milyon yaptık. Şimdi yukarıya çıkalım. Ayrıca, e, bulutlar daha basit ama burası kayalık olduğu için dar oluyor. Ne? Düştük. Neyse aşağı inelim. Size bulutları falan da düşüşümüzü göstereyim. Konuşamadım. Şöyle biraz uzaklaşıyorum buradan. Evet. Bu şekilde düşüyoruz. Yani şöyle göstereyim. Ben buraları çıktım. Bulutlardan tek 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 zıplaya zıplaya. Şöyle. Evet. Yavaş yavaş düşmeye başladık. Eğer gidebilirsek ana alana düşmeye çalışacağım. Bakalım. Şöyle büyük büyük açayım da.
Ama yok, olmadı. Evet. Şimdi kasmaya devam edelim. Buradan da seviye atabiliyoruz. Bir dakika. Dediğim gibi buradan da seviye atlatabiliyoruz. Burada ne var? Bakmadım ben buraya. Ha. Biraz önce gösterdiğim seviye atlatma şeyini gösteriyor o da. Basalım bir üç milyon yapalım. üç milyon yaptıktan sonra yukarıya çıkmak daha basit olur. Bakın görüyorsunuz bizden daha büyük, yani eşit boydayız diyebiliriz. Daha büyük. Bir adam daha var veya yani bir insan daha var diyeyim. Şöyle. Çok fazla da içine girmeyeceğim. Diğer türlü büyük olduğumuz için hiçbir şey gözükmüyor. Ben küçükken hep büyük adamlar geliyordu. Ondan sonra hiçbir şey gözükmüyorlardı sayelerinde. Evet. üç milyon bir bin yaptık. üç milyon, evet oldu. üç milyon üç yüz oldu. Şimdi buradan yakınlaşıp içime gireceğim. Çok özür dilerim. Evet. Şimdi Space Bubble bölümüne geçiyoruz. Buradan evet. Şimdi buradan çıkmaya çalışacağım. Umarım olur. Hadi be. Ama bu da yani oyunun bir haksızlığı. Çıktık ya. Bakın bir adam çıkmaya çalışıyor. Şuradan bir ana yere geçsek. Bakın geçişi de bu şekilde. Hatta bir yerde bulutlar sarı oluyor. Çok kısa bir yerde. Uzaydan normal gökyüzünden. Ay konuşamadım. Heh, görün. Oh, konuşamıyorum. Bir dakika. Ay, direkt düşmeyi bekleyemeyeceğim. Sel diyeyim. Çok fazla büyük olduğum için bakın görünmüyorum bile neredeyse. Hiç görünmüyorum yani. Hemen kitabımı alayım.
Tek tek basacağız. Bir dakika. Bakalım bir kitap kaç liraymış? Yani paraymış diyeyim. yirmi beş I Q veren I Q. <laughs> Oh, on beş milyon. Bunu alamayız. Yani alacağımızı düşünmüyorum. Ama belki alırız. Hiç belli olmaz. Ama şu yükseltmeyi size gösteririm. Bir dakika. Hı. Evet. Ben videolara girdiğimde konuşamıyorum. Ve çok garip hissediyorum. Hı hı. Basalım. Oh, yoruldum artık. Daha doğrusu elim. Şöyle ağacın içine girelim. Zıpladık, yapacak bir şey yok. O zaman biz de ilerleyelim. Belki bu bulutlardan çıkarız tepeye. Şuna en azından bir milyon yapmak istiyorum. Az kaldı. yüz bin. Evet. Kitabımızı alalım. Burada gördüğünüz üzere bulutlar daha sık geliyor. Ama yukarısı daha zor olduğu için orada daha az var. Orada da kayalıklar var. Ben kendim şöyle yapacağım. Evet. Şöyle yapacağım. Ay ben de şu kamerayı ayarlayamadım. Çıkalım. Hmm. Yani oyun eğlenceli ama biraz yorucu. Evet. Hı. Burası olur. Biraz daha şu ikili buluta. Hii! Neyse orada duracak, tamam. Ve çıkıp çıkıp düşmek de var. Yani o çok şey. Hadi.
Ah, ulaştım, tamam. Mesela ilk bölümü geçtik. Ama ben orayı geçtiğim için hiçbir yazı falan çıkmıyor. Ama eğer oyuna ilk girdiğinizde geldiyseniz yazı çıkıyor. Hı hı. Belki zaman kaybı gibi görünecek ama size de bunları göstermek istiyorum. İkinci bölümde gelir büyük ihtimalle. Ki atarım da. Çünkü bu oyun bir bölümde bitemez. Bitmez daha doğrusu. Evet, uzaya geldik. Tamam. Orada dur. Çıkalım. Hmm. Ay, oynamayacaktım. Düşebiliriz de. Hı, durdum. Dur orada. Hı. Ya bu oyunda düşmek çok üzücü bir şey. Evet. Biz orayı zaten geçmiştik. <gasps> Evet. Hayal kırıklıkları. Ay. <laughs> Yakalayamıyorum. Tamam, bir dur orada. Biraz kafamı büyüteyim ben. <gasps> Ay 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 ay. Zaten bulutun üstünde de kafa büyütmek. <laughs> Düşmemizi bekleyelim. Bekliyoruz. Nasıl bir yerde düştüysem artık hiçbir yerde durmuyor. Ve durdu. Tamam, bir dur artık <laughs> şurada ya. Sel yapalım da. Hiç bekleyemeyeceğim. Şöyle büyütelim. Evet. Büyümeye devam. dokuz milyon sekiz bin sekiz yüz bin istiyor. Yani beş yüz bin gerekiyor.
Hemen hemen hemen. Bir, bir dakika ya. Tamam. Hı. Hatta on bin de yapalım. Dur. Açtık, tamam. Ay. Bir dakika. Hı. Şimdi altı milyon altı yüz kapasitemiz var. Şimdi çok büyük olabiliriz. Sıkıldım. Yeter artık yani, <laughs> sıkıldım. Hem de çok fazla. Şuna bakar mısınız? Artık yürürken bile sekiyorum yani. Şöyle.
Ay bu adam da ne yapmaya çalışıyorsa. Evet, bir milyon falan kaldı. Yoruldum. Sonunda. Sonunda. Bunları en büyük biz miyiz? Şu adamın yanına gideceğim. Zıplayarak gideceğim ama yani <laughs> zıplayarak gittim mi zaten yukarıya çıkıyorum. Bunları sell yapmadan önce şu kitabın fiyatına bir daha bakmak istiyorum. Zıplayacağız değil mi? Şu, öf, büyük olunca da hiçbir şey yapılmıyor. Ay şu adam. Hı. Şimdi bakıyoruz diğer kitabımıza. Milyon istiyor. Bunu sell yapsak olmaz. Hmm. Bunu bir sell yapalım. Hii, zıplıyordum az kalsın. Zıplama tuşuna bastım. Allah'tan basmadım. Ay bir sell tuşu nerede? Heh. Ay sonunda.
Hmm. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Şimdi minik portaldan... Heh. Bakın şimdi bunu alıyoruz. Büyüdük. Böyle basıp duracağız yani. Bir milyon yapayım şunu. Mesela bakın bu adamda daha iyi bir kitap var sanırsam. Çünkü biz kaç kere bastık ama bu kadar olamadık. Adamda daha iyi bir kitap var diye düşünüyorum ben. Ki bu kadar büyümüş. Evet, bir milyon yaptık bunda. Minik minik hareket edeceğim artık. Büyük büyük olmuyor. Madem öyle biz de minik minik hareket ederiz. Ah. Şuradan da bir şey yapamadık yani. Heh. Şimdi hmm, hmm, hmm. Basalım yine. Tamam. O kayaya artık değmezsek videoda bitsin. Heh. Tamam. Videoda bitmiş oldu burada. Haydi. Onu kaçırmayalım. Hmm, gördünüz mü? İçinden geçtik. Ama oyun yine saymadı. İçinden geçtik yani. Daha biz ne yapalım? O kadar uğraşıyoruz. Hmm. Şu artık da oyunun şey yani. Sel yapıyorum bunu.
Görüyorsunuz kafamız bu kadar. Ama bir vuruşta. Dur bir kere de kafama gireyim şöyle. Şimdi size ay bir dakika şundan çıkalım. Size şimdi buradaki tüm portalları göstereyim. Burada bir tane şeyimiz var. Bununla konuşulmuyor sanırsam. Buradan I Q alabiliyoruz. I Q diyorum hep. Ay. I Q. Hmm, hmm. Bir dakika geçtik mi? Burası da karlı bölge. Ay sel yapıyordum az kalsın. Gerçi ne kadarım ki? Burası da bu şekilde. Yine bir portaldan geçtik. Buradan da çıkıyoruz. Burada da yine bir şeyimiz. Burada adam yok herhalde. Koymamışlar. Buradan da çıktığımıza göre son bir tane kaldı. O da son. Buradan da bir şey alamıyoruz. Bununla da konuşulmuyor zaten. Bir kendime bakayım şöyle. Portalların <laughs> portallardan verilen diyecektim. Sonra cümleyi <laughs> değiştirdim. Saçma bir cümle oldu. Portalların verdiği I Q ile <laughs> beraber bu kadar olabildik. Şöyle. Umarım oyunu beğenmişsinizdir ve videomu beğenmişsinizdir. Bu oyunumuz bu şekildeydi. Roblox'ta <laughs> ben niye bugün konuşamıyorum? Roblox'ta Roblox'ta Big Brain Simulator olarak geçiyor. Siz de girip oynayabilirsiniz. Keyifli bir oyun. Videomuz bu kadardı.